Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine kolay ve güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Evet, şiş numaram üç nokta sıfır, üç numara. Ee, iplerim de böyle bebe yünü, şöyle göstereyim. Beyaz ipim de aynı şekilde, pembe ipim de aynısı bebe yünü. Ee, Bu modelde evde böyle elinizde kalan küçük iplerinizi de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimize geçebiliriz. İlk olarak yine burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi atarak başlıyorum. Evet, şöyle bir de düğüm atayım, açılmasın. Evet, modelimiz tekli sayılardan oluşuyor. Ben on yedi tane ilmek attım. Şimdi ilk olarak ufak bir lastik yapıyorum. E, lastiği de haroşadan yapıyorum. Evet, baştaki ilmeğimi de düz örüyorum ve sıradaki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, ikinci sıraya geçtim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Evet, ben böyle dört sıra haroşa yaptım. Ee, şimdi burası modelimin ön yüzü ve arka yüzünü çevirdim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve yine baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet arkadaşlar, böyle haroşadan sonra e, yine e, düz yüzde düz, ters yüzde ters örerek şöyle göstereyim. E, dört sıra ördüm. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Baştaki e, beyaz ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada yeşil ipimi getiriyorum. Evet, sıradaki ilmeğime battım ve bir tane ilmek çıkarttım yeşil ipimle. Sonrasında şişimin üzerine bir kez doladım ve aynı ilmeğin içerisine batarak bir ilmek daha çıkarttım. Burada bir ilmekten üç ilmek e, artırmış olduk. Sıradaki ilmeği örmeden aldım ve sıradaki ilmeğe batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Soldaki ilmeğimi çıkarmadan şişimin üzerine bir kez doluyorum ve aynı yere batarak üçüncü ilmeğimi çıkarıyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğe batarak bir ilmek çıkarıyorum. Şişimin üzerine bir kez doladım ve aynı yere batarak üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Aynı şekilde devam ediyorum.
Evet, son kalan beyaz ilmeğimi, kenar ilmeğimi de yine örmeden şişime alıyorum. Ve sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Şimdi modelin arka yüzündeyim ve baştaki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Yeşil ipimi iki şişin arasından arkaya attım ve burada artırma yaptığım üç ilmeğime birden batıyorum. Böyle içeriden battım. Sonrasında düz olarak örüyorum ve yine iki ilmeğimi kesmiş oldum ve ilmek sayım aynı. Aradaki örmediğim ilmeği bu sırada da örmüyorum. Örmeden şişimi aldım ve üç ilmeğe yine üçüne birden batıyorum ve kesiyorum. Aradaki ilmeği örmeden alıyorum. üç ilmeğin üçüne birden içeriden batıyorum ve kesiyorum. İlmek sayım yine eskisi gibi. Aynı şekilde devam ediyorum. Evet, sıramı tamamladım. Beyaz, e, burada yeşil ipimi öne doğru alıyorum, kendime doğru ve son kalan kenar ilmeğimi de yine örmeden şişimi aldım ve sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve burada yeşil ipimizle işimiz bitti. Şimdi tekrar beyaz ilmeği ipimi aldım ve burada baştaki ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Bu ilmeği iki sıra örmediğim için baştaki ilmeğimi de ördüm. Düz olarak ördüm ve sıradaki bütün ilmekleri, aradaki örmediğimiz beyaz ilmekler dahil hepsini düz örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Modeli birinci kez anlatmış oldum arkadaşlar. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki bütün ilmekleri ters örüyorum.
Sıramı tamamladım. Evet, e, birinci modeli tamamladım arkadaşlar. Şimdi aynı burada olduğu gibi arka yüzde ters, ön yüzde düz olarak bir beş sıra örüp tekrar kameramı açayım. Evet, ben böyle e, ters yüzde ters, e, düzde düz olmak üzere beş sıra ördüm arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra ördüm. Şimdi ikinci modeli kuruyoruz. Yani modeli ikinci kez anlatıyorum. Evet, burada pembe ipimle denedim ama ekranda çok açık çıktığı için ben yine ikinci sıramı da yeşille devam ediyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yeşil ipime geçtim. Sıradaki ilmeğime batarak bir ilmek çıkarttım. Yine şişimin üzerine bir kez dolayıp aynı ilmeğin içerisine batarak üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Bir tane örmeden aldım ve sıradaki ilmeğime batarak yine bir ilmek çıkarttım. Şişimin üzerine bir kez doladım ve aynı yere batarak üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilmeğime batarak bir ilmek çıkarttım. Şişimin üzerine bir kez doladım ve yine aynı yere batarak üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Aynı şekilde devam ediyorum. Evet, son kenar ilmeğimi de yine örmeden şişime aldım. Şimdi modelin arka yüzündeyim ve yine baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve yeşil ipimi arkaya atıyorum. Burada üç yeşil ilmeğime birden batıp üçünü birden örüyorum. Ve burada artırmış olduğumuz iki ilmeği de kesmiş oluyoruz. İlmek sayımız yine eskisi gibi oluyor. Örmediğimiz ilmeği bu sırada da örmüyoruz ve yine üç yeşil ilmeğime üçüne birden batıyorum ve kesiyorum. Sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. üç ilmeğin üçünü birden örüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum.
Evet, son üçlü ilmeğimi de ördüm. Şimdi yeşil ipimi kendime doğru alıp son kenar ilmeğimi de yine örmeden şişime taktım. Bu şekilde tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve yeşil ipimle işim bitti. Beyaz ipimi alıyorum. Ve yine e, iki sıra örmediğim beyaz ilmeğimi başta örüyorum. Ve kalan bütün ilmeklerimi de yine örmediğim ilmekler dahil hepsini düz örüyorum. Evet, ikinci modeli de bitirmiş oldum. Arka yüzde de yine ters örüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Tekrar göstereyim. Modeli iki kez anlatmış oldum arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Evet, şimdi modeli büyük parça üzerinde görelim. Şöyle yine burada da hepsini yeşille yaptım arkadaşlar. Pembem e, kamerada çok açık durduğu için bu şekilde daha iyi anlaşılır diye düşündüm. Evet, modelimiz böyle. Gerçekten kolay ve güzel bir model. E, altına e, yaptığınız e, yani yelek mi, kazak mı ya da battaniye mi, ona göre buradaki lastiğini siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben haroşa yaptım. Şöyle arka yüzünü de gösteriyorum. Arka yüzü de böyle. Evet, bu modeli yine bebek örgülerinde, battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerinde de kullanabilirsiniz. Tercih sizin. E, Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.